Merhabalar, ben Doktor Özerk Demiralp. Biliyorsunuz yapay zeka programları bu aralar oldukça popüler. Biz de yapay zekaya bir takım fotoğraflar hazırlattık ve bu fotoğrafları günümüz estetik algısı üzerinden bir değerlendirme yapmak istiyoruz. Bu değerlendirme sonucunda bu fotoğraflara şöyle bir göz atalım. Baktığımız zaman cilt oldukça mat, parlaklığı oldukça az. Aynı zamanda biraz aşağıda duruyor. Yüzün biraz aşağı sarkıklığını net olarak görüyoruz ve büyük bir burunla karşı karşıyayız. Böyle zamanlarda, böyle durumlarda biz ne yapıyoruz? Öncelikle cildin parlaklığını sağlamak amacıyla mezoterapi ya da kök hücre uygulamaları. Lifting sağlamak amacıyla biliyorsunuz bizim biyolifting uygulamalarımız da var. Onları yapıyoruz. Bir de buna rinoplasti ameliyatını ilave ettiğimiz zaman bakalım karşımıza ne çıkıyor. Evet, tahmini olarak bakalım ne ile karşı karşıyayız. Gördüğünüz gibi burun ameliyatı oldukça güzel olmuş. Küçük, daha düzgün şekilde bir buruna sahibiz. Cildin parlaklığı oldukça iyi. Aynı zamanda yüzde yukarı doğru yer değiştirmiş. İşte bizim amacımız da bunu elde edebilmek.